Haritacı mı, korsan mı, kaşif mi? on altıncı yüzyılda Akdeniz'in dalgalarını arşınlayan bir isim vardı. Piri Reis. Amcası Kemal Reis'le birlikte önce korsanlığa atıldı, sonra Osmanlı donanmasının en güvenilir kaptanlarından biri oldu. bin beş yüz on üçte Amerika kıtasını gösteren ilk dünya haritalarından birini çizdi. Kristof Kolomb'un bile haritasını kullandığı düşünülüyor. En büyük eseri ise Kitâb-ı Bahriyye. Yalnızca bir denizcilik kitabı değil, Akdeniz'in tüm sırlarını anlatan bir başyapıt. Hindistan seferlerinde Portekizlilerle savaştı, Aden'i Osmanlı'ya kattı. Ama Hürmüz kuşatmasında işler ters gitti. Ve sonunda başarısızlık ve iftiralarla Kahire'de idam edildi. Geride ise denizleri aşan bir miras bıraktı. Piri Reis sadece bir kaptan değil, dünyayı çizen bir bilgeydi.